Evet, tekrar merhaba. Şimdi Aralık ayında Aslan Burcu'nu neler bekliyor? Kartlarımı açıyorum. Öncelikle Aslan burçlarına baktığımda tabii ki yapı olarak özgürlüğüne düşkün, baskıya gelemeyen bir karakterleri olduğunu, fakat Aralık ayının sonuna kadar da işte partneri ya da evli olan aslan burçları için kıskançlık olabilir ya da çevrenin etkisiyle birlikte biraz iniş çıkışlar olabileceğini görüyorum. Ve partnerinin onun, yani evli olan aslan burçları için özellikle söylüyorum. Yani evin içinde kıskançlık ya da partnerinin aslan burcunun üzerine çok fazla gelmesi biraz fikir ayrılıkları ya da çatışmalara sebebiyet verebilir. Fakat yani burada etrafında dedikoducu, lakırtı yapan insanlara da çok dikkat etmesi gerektiğini ve bu konuyla da ilgili Aralık ayının sonuna kadar daha naif, daha düşünceli, daha böyle ılımlı olacağını ve aralığın sonuna kadar da bir toparlama olacaktır. Onun haricinde aslan burçları Aralık ayının sonuna kadar iş konusuyla ilgili büyük kararlar alabilir. Yani şehir dışı ya da yurt dışı ile ilgili seyahatler, yolculuklar yapabilir ya da uzak yerlere taşınma gibi böyle bir dönüm noktası olabilir. Ama yerleşmek için, ama iş konusuyla ilgili uzak yerlere gitme ihtimalinin çok yüksek olduğunu ve yeni anlaşmalar, yeni adımlar, yeni kapılardan içeriye girebilir. Evet, büyük kararları alacağı ay aralığın sonuna kadar olacaktır ama neye karar verirse versin onun bunun buna getirisinin olumlu olacağını, maddi açıdan da yani bu önümüzdeki aylarda da daha rahat, daha olumlu ve daha da pozitif olacağını görüyorum.